Elinize sağlık başkanım. Teşekkür ederiz yaptırdığınız için, her şey için.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ettim buraları yaptırdığın için. Saygılar.
Güzel insan, yolların fatihi. Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Enfes.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yaptığı hizmetleri görüyorsunuz herkes. Burada aha, şuranın hali geçen hafta bir başkaydı, bugün bir başka. Allah razı olsun. Herkesin başına böyle bir yiyen bir başkan nasip eylesin. Allah devletimize, belediyemize zeval vermesin. Çok teşekkür ederim.
Başkanımıza e, iş yerimizin önünün e, yolunu yaptığı için çok teşekkür ediyoruz. E, tebrik ediyorum. Çok güzel oldu. Allah razı olsun. Sadece bizim burası değil, ilçenin çeşitli yerlerinde de yol yapımları fa- e, yapılıyor. Güzel hizmetler yapıyor başkanımız. Yolunu açık e, etsin Cenab-ı Rabbim. E, e- emeklerine sağlık, emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Asfaltı Çay Evi'ndeki düzenlemeler son aşamasına geldi. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Burası da trafiğe kapandı. Genelde cami cemaatinin gittiği, yaşlı insanlarımızın geldiği bir yoldu. Araç trafiğinden geçemiyorlardı. Şu an gayet güzel oldu. Teşekkür ediyoruz.